Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? P K X'de oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle takas yerine gidiyoruz ve güzel bir hayvan takaslamaya çalışıyoruz. Ve böylece siz de kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir hayvan takaslamaya çalışıyoruz. Başlayalım. Bu açılmadan önce arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, ilk Joker saat dostum çıkartıyorum, binek. Bakalım onun karşında bana ne verecekler. Evet arkadaşlar, ilk istek geldi. Joker sadık dostum isteyecek. Evet arkadaşlar, bakalım hangi sadık dost istiyor. Niye reddettin? Hangi sadık dost istiyorsun? Söyle artık. Daha bir küçücük ayıcık. Ha, gerizekalı. Ben de olsa niye çıkarttın? Evet. Arkadaşlar bana istek atan tekrar atar. Hadi be, biriniz de istek atın. Ver ben atayım. Arkadaşlar binek jo-, e, Joker Satoshi kesin almayın. Arkadaşlar hiçbir şey birleştirme işe yaramıyor bu arada. İptal etti, reddetti. Arkadaşlar son bir istek daha atıyorum. Bunda da bir şey alamazsak partiye geçiyoruz. Reddedildi, gidelim. Ha arkadaşlar bir davet geldi. Sihirli yarasa. Ne istiyor acaba? Hangi sadık dost istiyorsun? Önemli. Bakalım hangi sadık dost istiyormuş. Ateş tilkisi veriyor. Ay ejderhası. Tek boynuzlu at. Buzlu tavus kuşu at. Trix bir küçücük ya, yok yok ayıcık yok yok. Keşke olsa size kurban olsun. Ama yok.
Evet arkadaşlar, aslında yani hayvanlarımı kabul etseler güzel ama onlar da nasıl diyeyim azıcık sanki kerizlik yapıyor. Evet arkadaşlar, önce partimize girelim bir bakalım. İlk parti dolu. İkinci parti dolu. Üçüncü parti dolu. Dördüncü parti dolu. Beşinci parti. Hepsi mi dolu ya? Hepsi mi dolu? Hepiniz mi dolusunuz? Çüş artık arkadaşlar yani. Affedersiniz ama bu kadar dolu olmaz. Evet arkadaşlar, karşınızda gördüğünüz gibi aslında bir giriyoruz bakalım. Neler verecekler partide. Bu sefer de karaya ejderha çıkaracağım. Partiye geldik. Arkadaşlar şimdi bir de partiye girdiğim gibi sona eriyormuş. Arkadaşlar azıcık geç giriyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi kara ejderhamızı çıkartalım. İstemiyorum taşınmak. Kara ejderha. Hadi arkadaşlar bakalım. Şimşek Pegasus. Arkadaşlar ben Boto'ya karşılık Şimşek Pegasus vermiştim. Tabi o da mor Boto birleşmişti ama. Binek. İşte kabul mü etti etmedi. Tekrar atacağım. Yılmayacağım. Bu da başkasına attım bu sefer. Uyku ayıcı istiyor bu. Hiç şey yapmayıp direktmen Boto'yu bineyim en iyisi.
Arkadaşlar botom nerede? Botom. Buradaymış. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şekil mi? Şekil. İndim. Çıkpız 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 çıkpız. Evet. İstek atacak var mı? Bekliyorum. İstek atacak. Aha, attılar arkadaşlar istek. He, merhaba diyeyim. Ne olur ne olmaz. İlk güzel açalım bu sefer. Merhaba. Merhaba. Hmm, güzel. Hangi sağlıklı olsun istiyoruz? Arkadaşlar siz de hangi serilerin gelmesi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Kışkırtmamı, yoksa kuzenimin hesabını çalmamı, yoksa veya başka bir şey mi gibi gibi şeyleri yapın. Kara kedi. Arkadaşlar bence olur. Güzel bir şey yani. Kara kedi de bir hayvan. Nasıl? Bir dakika. Oha arkadaşlar. İtfaiyeci köpek verdi. Arkadaşlar inanamıyorum. İtfaiyeci köpek verdi. Çok teşekkür ederim. Çok. Arkadaşlar itfaiyeci köpek verdi. Bunun değerini biliyor musunuz? Ne kadar oldu da. Arkadaşlar ben gidiyorum. Videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.